Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz bir günümüzün nasıl geçtiğiyle olacaktı. Hatta bunu biz dışarıda çekmeyi planlıyorduk. Ama çok yoğun bir hafta geçirdiğimiz için böyle bir imkanımız olmadı. Her gün bunu çekmek üzerine uyandık aslında. Ama hiçbir gün bunu çekmeye fırsat bulamadık. Biraz zor bir videoydu. Biz de dedik ki oturalım anlatalım neler yapıyoruz. Kaç ayımız oldu bu arada? 8 ay mı?
8. ayımız oldu artık.
Hem 8 aylık bir değerlendirme yaparız hem de günümüzü anlatırız. Son gelişmelerimizi sizinle paylaşırız dedik. Böyle bir video.
Tabii dışarıda video çekme fikri güzel ama tek başımıza kalacağımız için Dilay işe gidiyor, ben işe gidiyorum. Orada hem Uber yaparak hem kamera tutmam imkanı yok. Dilay da çalıştığı yerde telefon kullanması yasak. Ya bu video biraz imkansızlaştı, zorlaştı. O yüzden anlatarak günümüzü anlatma fikri daha mantıklı oldu ve bu videoyu yapmaya karar verdik. Dilay'ın işe başlamasıyla beraber artık böyle hayat oturdu. Hani belli bir düzende ilerliyor. Artık bir sürpriz, fazla sürpriz olmuyor. Gün akışında gidiyor.
Bir programımız oldu.
Tabii artık bir programımız var. Eskiden daha böyle spontane ilerlerken artık böyle her gün aynı geçmeye başladı. Biz de size bu aynı geçen günlerimizin nasıl geçtiğini size anlatmak istedik.
Kaçta kalkıyoruz? Ben 6 çeyrekte kalkıyorum. Edin ve Larisa'yı 6.30'da uyandırıyorum.
Tabii gün sabah 6.30'da başlayınca benim için daha zor oluyor. Eskiden 8'de kalkıp 9'da Uber'e başlarken şimdi 6.30'da kalkıyorum. Biraz böyle uyku durumum daha ağır geçiyor. <laughs> Daha zor oluyor ve uyku biraz seviyorum.
Sabah 6 çeyrekte kalkıyorum, kendimi hazırlıyorum. Kahvaltı yapmaya vaktimiz olmadığı için sandviç ekmeklerimizi hazırlıyorum. Arabada yemek üzere. Ondan sonra Larisa'yı bırakmak üzere de yola çıkıyoruz. Bu arada sabahki rotamız epey bir uzun. Önce Vancouver'dan kalkıp Richmond'a gidiyoruz, Larisa'yı bırakıyoruz. Richmond'dan da Burnaby'ye gidiyoruz, beni bırakıyoruz ve Edin tekrar Vancouver'a dönüyor. Uber'i Vancouver'da yapıyor. Böyle bir rotamız var her sabah izlediğimiz. Bu bizim için inanılmaz yorucu oluyor. Burnaby'den de bu arada ev bakıyor. Ya işte Richmond'dan Larisa'nın okuluna ya da Burnaby'de benim çalıştığım yere yakın. Ev bakıyoruz ama maalesef bütçemize uygun bir ev bulabilmiş değiliz. O yüzden hala burada kalmaya devam ediyoruz.
Tabii bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Vancouver bir şehir, Richmond bir şehir ve Burnaby bir şehir. Türkiye gibi düşünmeyin. Yani çok büyük bir mesafe değil bunlar. Ama buradan Richmond'a gitmesi bir köprü var. Köprü trafiği oluşuyor. Bir 15-20 dakika sürüyor. Richmond'dan Larisa'yı bıraktıktan sonra Dilay'a gitmesi bir 25 dakika falan sürüyor. Tekrar Dilay'ın oradan tekrar merkeze gelmek, benim çalıştığım yere gelmek. Çünkü merkezde iş yapıyorum genelde, downtown'da yapıyorum. O da bir 20 dakika sürüyor. Yani böyle bir 45 dakika 50 dakikalık bir rota oluşuyor her gün.
Evet, sabahki rotamız bu şekilde. Benim mesaim saat 8'de başlıyor.
Akşam bazen 4.30, akşam bazen 4.30, bazen de 5'e kadar devam ediyor. Bu süre birazcık değişiyor. Bu haftanın programı 5'e kadardı. 5'e kadar çalışıyordum. Önümüzdeki hafta 5.15'e kadar çalışacağım. Yine ama hemen hemen aynı saatler. Ya da
Tabii önce biz Larisa'yı bıraktıktan sonra Dilay'ı bırakan geçen sürede Larissa olmadığı için yemeği kahvaltı arabada yapıyoruz.
aynen.
Dilay ekmeğin arasına şokella sürüyor. Şokella diyorum. Gülüyor ama eskiden şokella, şimdi Nutella <laughs> oldu ismi. Bir de peynir meynir sürüp yolda o kahvaltı işini yolda hallediyoruz. Dilay'ı bırakıp direkt Vancouver'a, merkeze dönüyorum ve Uber'e başlıyorum. Saat 8 gibi başlıyorum. Orada tabii Uber'e yani biliyorsunuz o süreçleri biliyorsunuz, Uber süreçlerini. Onunla ilgili belki bir video yaparız. Hani Uber nasıl yapılıyor videosu. Orada da ne yaptığımı gösteririm diye ümit ediyorum. Sabah 8'den öğlen 3'e kadar Uber'imi yapıyorum. 3'te Dilay işte olduğu için artık Larissa'yı tek başıma benim almam gerekiyor. Ben gidiyorum Larissa'yı almaya.
Bu da bizim için bir ilk. Normalde Larissa bensiz hiç arka koltukta oturmamıştı. Artık bu hafta ona da başladık. Güzel ilerliyoruz o konuda.
Evet.
Sorun çıkarmadı.
Güzel aşk bir şey aldık. Çocuk koltuğu aldık arabaya, sağlam bir şey. Hani hep diyoruz ya Kanada'nın alım gücü, onu da finansla yaptık. Aylık 69 dolar veriyoruz. <laughs> Aylık 69 dolara <laughs> Uber'de 2 saat Uber yaparak <laughs> çocuk koltuğu alabiliyorsunuz. <laughs> Tabii bunun makarasını yapıyorum. Böyle deyince kızan arkadaşlarımız oluyor. Niye öyle anlatıyorsunuz diye ama güzel bir çocuk koltuğu alınca daha rahat oldu işimiz.
Tatlı tatlı göndermeler.
Tatlı tatlı arkadaşlarıma gönderme yapmış olayım. Çocuk koltuğu alınca işimiz de kolaylaştı. Artık Larissa daha rahat orada oturup durabiliyor. Daha önceki bir önceki koltuğumuz ikinci elde. Kemeri çok iyi bağlanmıyordu. Çok güvenli hissetmiyorduk. Şimdi koltuk gayet sağlam, sağlam duruyor. Saat 3'te Larissa almaya gidiyorum. Larissa'yı saat 3'te çıkıyorum buradan Uber'e bırakıp. Larissa'ya gidiyorum. Saat 4 gibi evde oluyorum. 4'te de Uber'e ara vermiş oluyorum aslında. Biraz dinlenmeye zaman ayıracağım bir vakit oluyordu ki artık Larissa'ya baktığım için o dinlenme süresini Larissa'yla geçen zaman olarak değerlendiriyorum.
Yemek yiyorsunuz.
Tabii yemeği yapıyorum, Larissa'yı yediriyorum, kendim yiyorum. Dilay'ın gelmesini bekliyoruz. Dilay saat 6 gibi geliyor.
Yemeği ısıtıyorsun. <laughs> Ben yemeği bir gün önceden yapmış oluyorum.
Yemeği yapıyorum.
Dolaba koyuyorum. Üzerine de yazıyorum hangilerinin ısıtılması <laughs> gerektiğini. Ertesi gün Edim ve Larissa baş başa baba kız yemeklerini yiyorlar ben gelmeden önce.
Sen ne yapıyorsun o arada ben bunları yaparken?
İşteyim yani, çok anlatılacak bir şey yok. Bir kreşte çalışmaya başladım. Bu arada aldığım programın adı ECI'di. Early Childhood Educator Assistant olarak geçiyor. Onu tamamladım. Derslerimi de geçtim <laughs> sonunda.
<laughs> Tebrik ederim.
Bitti çok şükür.
O da bayağı zamanımı alıyordu, günde 4 saat. Onu tamamladım. Tamamlamadan önce zaten kreşte başlamıştım çalışmaya. Şu anda devam ediyorum. Sertifikamız okuldan oluşunca işte yapmam gereken bazı BC'ye göndermem gereken evraklar var. Burada artık kayıtlı bir ECA olduktan sonra iş yerindeki pozisyonum içinde tekrar iş yeriyle görüşeceğim. Şu anda Responsible Adult olarak çalışıyorum. Öyle bir sertifika almıştım zamanında. Part-time olarak çalışıyorum ama bu aralar çok fazla ihtiyaç olduğu için her gün gidiyorum. Bu hafta her gün gittim. Önümüzdeki haftanın programında da her gün yazılıyım. Bu şekilde yoğun bir programımız var.
Tabii bu yılla ilgili nasıl yaptın, nasıl yapabiliriz gibi sorular gelecektir. Ya biz de danışman aracılığıyla çalıştık. Siz de hani çok bu konuda yetkin olmadığımız için, bir yetkinliğimiz olmadığı için yanlış bilgi vermem adına çok fazla bilgi veremiyoruz.
Evet.
Ama bu konuyla ilgili bir danışman bulup danışmandan bilgi alabilirsiniz. Ne yazık ki bu konuda size yardımcı olamıyoruz.
Bu BCPNP'ye girebilmemiz için bir yol bizim için ama aynı zamanda ben bu mesleği yapmak istediğim için de yapıyorum. Çünkü PR'ı aldıktan sonra bu mesleği ilerletip belki kendi daycare'imi açabilirim diye düşünüyorum. Sevdiğim bir meslek. Zaten çocuklarla olmayı seviyorum. Çocukları çok seviyorum. Severek de yapıyorum. İçinde bulunduğumda, kendimi denediğimde de sevdiğimi fark ettim. Tabii pişmem gerekiyor. Daha çok yeniyim. Daha kavramam gereken çok konu var. Şu anda güzel gidiyor ve dediğim gibi ilerleyen zamanlarda da PR alabilirsem bu yol üzerinden daha sonra da bu mesleği devam ettirmek istiyorum. Böyle bir not düşmüş olayım. Sadece PR için yaptığımız bir çalışma değil bu. O yüzden çok fazla emek veriyorum. Çocuklarla ilgileniyoruz. Herkesin bildiği gibi hem özel ihtiyaçlarıyla ilgileniyoruz, bakımlarıyla ilgileniyoruz. Hem de onların gelişimleri için çeşitli aktiviteler yapıyoruz ve okulda da telefon kullanmamız yasak olduğu için sadece aralara çıktığımda Edin'le <laughs> iletişim kurabiliyorum. Dediğim gibi 5'te de mesaim bitiyor. Oradan buraya gelmem de yaklaşık 1 saat sürüyor. Artık Edin alamıyor beni Larisa'yı aldığı için. Ben de yaklaşık 6 gibi evde oluyorum. Eve geldiğimde de Larissa ile Edin yemeğini yemiş oluyor. Kendi yemeğimi yiyorum. Hızlıca yarınki yemeği hazırlıyorum. Ve saat 8'de kapanış.
Onun için kapanış tabii.
Edin işe gidiyor.
Ben saat 6'da Dilay gelince hemen çıkıyorum, Uber'e devam ediyorum. Uber hani 11, 12, 10 bazen öyle. O artık hedeflediğim rakamı tutunca bırakıyorum. Eve geldiğimde Dilay'la Larissa uyumuş oluyor ve benim işte hayatımın en sevdiğim anı denk geliyor. Gerçekten bu anı çok seviyorum. Açıyorum bilgisayarımı ve bilgisayar <laughs> oynuyorum. Kendime böyle hani zaman ayırabiliyorum. 10.30-11 gibi başlıyorum bilgisayar oynamaya.
12, 12 buçuk. Sonra zaten bayılıyorum. Çok yorgun oluyorum. Çok halsiz oluyorum ve uyuyorum. Ertesi gün tekrar program devam ediyor. İşte arkadaşlar bu yoğunluk, hani hayatı gördüğünüz gibi eskiden o arada, Larisa'yı aldığım arada eve gelip uyuyordum. O güzel geliyordu çünkü çok uykusuz kaldığımı düşünüyorum. 6 saat falan uyuyorum günde. Hatta bazen 5 saat yatmama göre. Bilgisayar bazen sarıyor. Erken yatmak istemiyorum. Bir de işte erken yatarsam, işten geldiğim gibi uyursam sanki böyle hayatımı tamamen böyle hayatımı yok etmiş gibi hissediyorum. Çünkü çalış çalış yat uyu, çalış çalış yat uyu biraz benim stilime uygun olmuyor. Öbür türlü çünkü değil mi? Sanki şey gibi oluyor.
Ben uyumayı tercih ediyorum, bilmiyorum.
Yani ben de biraz böyle hani sanki hayatım yokmuş gibi hissediyorum. Bilgisayar oynamak biraz böyle hem kendimi deşarj ediyorum hem mutlu oluyorum. Tabii biraz geç yatmış oluyorum. İşte bu yorgunluğumun bu hani Ed'in ilk zamanki videolarında şimdiki video tipin arasında çok fark var demenizin o nedeni de biraz bence bu. Gerçekten yoğun bir program var.
Değiyor mu peki?
<laughs> Bilmiyorum. Değiyor mu? Değecek mi aslında? Değiyor mu değil. Şu an değiyor mu bilmiyorum ki. Değecek mi göreceğiz şu an. Bu konuda bir yorumum yok yani.
Ben de akşam Larisa'nın uyku saati 8. Onu uyuturken onunla beraber bayılıyorum. Ertesi günkü hazırlıklarımı yaptıktan sonra kimse beni, hiçbir şey beni uykudan alıkoyamaz. Sadece işte Larissa ağlarsa onu uyanıyorum bir sinirle. Onun haricinde çok erken yatmaya başladım. 8-9 gibi bayılıyorum. Sabah, ta ki sabah 6:15'e kadar. Hafta sonuna gelecek olursak da hafta sonu biraz sosyalleşmeye çalışıyoruz. Yarım günümüzü arkadaşlarımıza ayırıyoruz. Yarım günümüzde market alışverişini ayırıp bir sonraki haftanın alışverişini yapıyoruz. Hafta sonumuzda çok anlatılacak bir şey yok zaten.
Ya şey, ben yine sabah Uber'e çıkıyorum. Arada saat 3'te gene bırakıyorum. Sonra Larisa'yı almıyorum. Onun yerine ya arkadaşlarla buluşup sosyalleşiyoruz ya da markete gidip alışveriş yapıyoruz. Sonra akşam tekrar çıkıyorum. Ya o benim işte günün içindeki o 2-3 saatimi değerlendirmeye çalışıyorum. Ya Larisa'yı alarak değerlendiriyorum ya da sosyal hayat için değerlendiriyorum. Ama cumartesi pazar ben çalışmaya devam ediyorum tabii normal. Çünkü en yoğun olduğu zamanlar, yani Uber'in en aktif olduğu ve en çok para kazanacağım zamanlar olduğu için o günlerimde çalışmayı tercih ediyorum. Bu arada tabii bu bugünkü program gibi duruyor ama mesela haftanın bir günde çalışmıyorum. Mesela bugün cuma çalışmadım. Sabah Galatasaray maçı vardı. Rize'yi 6-2 yendik. O maçı izledim. Sonra gittik Porsche bayine. Biraz hayal kurduk. Porsche'lara baktık. 911 falan baktık. <laughs> Hayal kurduk. Almak imkansız, 300 bin dolar falan. Aslında bakınca fiyatlara yani Türkiye'ye göre çok çok ucuz. Ama tabii o bir şey imkansız hayal kurmak. Porsche'ye gittik, bir hayal kurdum. Sonra eve geldim. Bir saat yine bilgisayara baktım ve tekrar Larisa'yı aldım ve sonra akşam çalışmaya devam ettim. Haftanın bir günü böyle yarım gün sabahları, yani aslında o günümü uykuya vermek istiyorum. Yani Bırakıyorum Dilay'la Larisa'yı. Eve geliyorum, uyuyorum. 2 gibi kalkıp Larisa'yı alıyorum. Bu hafta yapamadım ama o uyku saati çok güzel oluyor.
Evet, bir haftamız, günlerimiz bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Bir diğer konu da havalar hala ısınmadı. Vancouver'ın havası evet Kanada'nın en güzel havası. Ama hala ısınmış değil. Türkiye'de sanıyorum havalar ısınmaya başladı. Yani zaman zaman bir güneş açıyor ama hala karı görüyoruz. Öyle dolu dolu yağmasa da bazı sabahlar uyandığımızda arabaların üstü kar olmuş oluyor.
Çoğu sabah o herhalde çığ düşüyor.
Özledik sıcağı.
O çiğ mi diyor? Çiğ düşüyor yani o araba ıslanıyor. Sabah soğuyla beraber donuyor. Sabah dışarıdaki tüm park etmiş arabaların önünde böyle buz tabakası oluyor. O biraz böyle ilginç bir şey oluyor. Sabahları DoorDash'te de gerçekten hayat o kadar çok soğuk oluyor ki böyle ellerim donuyor. Ama 12 gibi de tam tersi oluyor. Başlıyorum terlemeye, sıcaktan şey yapıyorum.
Doğru dedin, ağız alışkanlığı.
Uber, DoorDash fark etmiyor şey olarak söylüyorum. Hava birdenbire ısınıyor. Hava çok değil. Sabahları çok soğuk oluyor. Öğlen sıcak oluyor. Akşam gene buz gibi oluyor. Biraz hava değişimi enteresan burada.
Evet, sıcak havaları özledik ama motivasyonumuz havaların ısınmaya doğru gidiyor olması.
Tabii.
Mevsimin daha doğrusu ısınmaya doğru gidiyor olması. Havalarda da durum bu şekilde. Bu arada ablamın vizesi çıktı. Bunu söylemedik.
Ablanın vizesi çıkması <laughs> bizim için mükemmel bir olay.
<laughs> Yatıyoruz, kalkıyoruz, hayalini kuruyoruz. 18 Mayıs'ta da biletini aldı.
<laughs> Tabii.
Bir, bir buçuk, 5 hafta kalacak inşallah. O zaman
Ya ablasının kalması demek Larisa'nın okula gitmeyecek olması demek. Dilay otobüse gönderirim. Ben uyurum, kalkarım, işimi yaparım, gelirim, uyurum, kalk giderim, <laughs> işe giderim. Güzel bir hayalim var ama Dilay öyle bir baktı ki herhalde sabah gene erken kaldıracak.
uyumak üzerine hayal kurmuş ya. Desene Dilay'la daha çok zaman geçireceğim, gezeceğiz rahat rahat.
Ama çalışıyoruz. Nasıl gezeceğiz? <laughs> Gezmişiz.
Hayal uyumak ya.
Yani daha hayat biraz daha böyle dinlenmeli olacak.
Hayaller, hayatlar.
Yani şey yani yorucu oluyor arkadaşlar. Yani DoorDash, Uber gibi şeyler yapmak gerçekten yorucu. 10 saat, 12 saat araba kullanmak gerçekten yorucu. Hani yorucu değil deyip de sizi kandırmak <laughs> istemiyorum. Yorucu oluyor ama bir zaman sonra tabii o tempoya ulaşınca artık daha kolaylaşıyor işler.
Annemin vizesine de başvuru yapmıştık. Onu Ocak'ta yaptık. Hala bekliyoruz. Ablamınkisini Eylül'de yapmıştık. Çok uzun sürdü.
Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, 5 ay.
Şubat'ta açıklandı. 5 ay sürdü. Bakalım anneminkisi ne kadar sürecek. Aslında anneminkisi daha önemli çünkü ablam 5 hafta kalacak. Annemi 6 ay tutmayı planlıyorum burada.
Tabii 6 ay boyunca Larissa'yı da okuldan alacağımız için Larissa'nın okul parası da cebimize kalacak.
Daha güzel olacak.
Ben de hani Dilay da daha rahat çalışacak. Ben de daha rahat çalışacağım. Sonuçta Larissa'yı almak da bir zaman kaybı. O zaman kaybında da çalışırsam herhalde artık böyle güzel paralar biriktirmeye başlarız gibi geliyor inşallah. Öyle hayal ediyoruz tabii.
Evet, bize durumlar böyle arkadaşlar. Bir günümüzün nasıl geçtiğini çok sormuştunuz. Ona da bu videoyla yanıt vermiş olalım. Başka eklemek istediğimiz bir şey var mı?
Yok ya, hayat güzel gidiyor bence. Artık 8 ay oldu.
Bence de.
Yani artık böyle en azından çalıştığımız şeyin ne için, ne iş çalıştığımızı, ne için para lazım olduğunu, ne yaptığımızı biliyoruz. Eski o geldiğimiz şeylik yok. Hani
Yani şey sıkıntılı, yorucu oluyor mental olarak. Ne yapacağız bundan sonra?
tabii artık yolumuz belli. Ne yaptığımız belli. Ya benim için tabii hayat bu yol değil tabii. Uber yaparak hayatımı sürdürmeyeceğim ama şu anki durumda böyle olması çok daha mantıklı. Şu PR sürecini bir atlatalım. Şu PR'ımızı bir alalım. Çünkü gerçekten önceliğimiz o şu an. Hani PR'ı almak. Çünkü PR'dan sonra biraz daha böyle önümüzü görebileceğiz. PR'dan sonra ben de artık farklı şeyler yapıp hayatı şekillendireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim şu an zaten bir işe girmem imkansız. Larissa'nın birinin saat 3'te alması gerekiyor. Çünkü 9 saat okulda kalabiliyor. Ve saat 7'de başlayınca en geç 4 oluyor değil mi? 4'te almak gerekiyor.
Evet.
Yani bir yere girsem Larissa için de artık ya hani imkanı yok öyle bir işe girmemin. Ya part time çalışacağım, o da para kazandırmayacak.
Yok.
Ya da Uber yapıp hayatı böyle sürdüreceğiz.
Ya zaten diğer videolarda da söylemiştim. Bu çok öngörülebilir bir şeydi. Eddie'nin işte Larissa'yı alması gerekecekti zaten ben bir işe girdikten sonra. PR yolunda birimiz ilerleyecekse diğerinin diğer işleri coverlaması gerekecekti. Bu da o şekilde ilerledi.
Bir şeyler oturmaya başladıkça kafa rahatlıyor arkadaşlar. O çok değerliymiş. Hani eskiden yoruldum ama kafa çok yoğundu. Para kazanabilecek miyiz? Bir sonraki ayı çıkartabilecek miyiz? Şimdi derdimiz artık o gidince kafadan, hani bir sonraki ay derdi bitince biraz daha PR alırsın, ben sonra bu işi yaparım. Daha planlamaya başladık hayatı. Gelecekle ilgili daha planlama yaptık. Yapmaya başladık. Bence her şey şu an için olumlu. Yani en azından gördüğünüz gibi bir düzen var. Bu program 5 gün boyunca böyle ilerliyor. Hafta sonu da planımız oluyor. Artık bir haftayı artık planlayabiliyoruz. Tabii arkadaşlar maşallah deyin, inşallah deyin, şer deyin. <laughs> Çünkü gerçekten böyle devam etsin inşallah. Çünkü bazen böyle bazı arkadaşların nazarı değebiliyor.
Evet.
Her birdenbire tersi dönebiliyor.
Biz böyle güzel şeyler paylaşmayı çok istiyoruz, bu tarz haberlerimizi vermeyi, ama ne zaman böyle ufak bir güzel bir şey paylaşsak Instagram hikayesinde bile ertesi günü mutlaka canımızı sıkacak bir şey oluyor.
Evet.
O yüzden çok çekiniyoruz aslında böyle şeyler paylaşmayı.
Tabii herkes sizin gibi iyi niyetli arkadaşlar. Bazı insanlar gerçekten kötü niyetli. Eski videomuzun yorumlarında da siz başaramayacaksınız, döneceksiniz zaten gibi yorumlar oluyordu. Bazı insanlar gerçekten kötü niyetli olabiliyor. O kötü enerji inşallah bize bulaşmaz. Çünkü her şey tıkırında, yolunda. Ya bu YouTube'da bırakmak istemiyoruz. Bazen böyle hani çok fazla kötü yorum alınca bu nazar işleri biraz hani belki denk geliyor, belki nazar bilmiyorum ama kötü olunca acaba diyoruz bu YouTube'dan dolayı mı? Hani her şeyi paylaşıyoruz diye mi bize ters tepiyor? Bir şeyler.
Bakalım bu videoda şey olsun, deney olsun.
İnşallah olmasın. <laughs> Olmasın.
<laughs> Ben önümüzdeki hafta işten çıkarılmazsam videolara devam ediyoruz. <laughs> Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.